Merhaba. Hazır mıyız fen bilimleri dersine? Bence hazırız. Elektrikli araç ve gereçler konumuz. Hepiniz hakimsiniz bence. Eva TV'den dinlediniz zaten, günlük hayatta da bol bol karşılaştığınız, çevrenize baktığınızda her yerde gördüğünüz şeyler. Sizin için kısa bir tekrar olacak çocuklar bu. Elektrikli araç gereçler neymiş? Ne amaçla kullanıyoruz biz bunları? Hadi öğrenelim bakalım. Evet çocuklar, elektrik günümüzde en gerekli enerji kaynaklarından biridir. Kısacık saatlerde bile kesildiğinde ne kadar çok zorluk yaşıyoruz değil mi? Ne yapacağız? Televizyon çalışmıyor, telefonlar kapanacak, işte ocağı bile çalıştıramıyoruz hatta, ısınamıyoruz. Hepsi kullandığımız bütün araç gereçler hemen hemen elektrikle çalışıyor. Bu yüzden de günlük hayatımızda en çok ihtiyaç duyduğumuz enerji kaynaklarından birisi. Elektriğin bulunmasıyla birlikte yaşamımız daha kolay olmaya başladı çocuklar. İşte eski, çok eski zamanları düşünelim. Şimdi hemen etrafı görmek için hava karardığında gidiyoruz, lambaya basıyoruz, açıyoruz, aydınlatıyoruz evimizi. Önceki zamanlarda ise işte mumlar, kandiller, gaz lambaları kullanılarak insanlar etrafı, karanlık ortamları aydınlatmaya çalışıyorlardı. Ya da hiç iletişim araçlarını, burada resmini de görüyorsunuz, düşünelim hiç cep telefonunun olmadığı bir an. Değil mi? Bize ne kadar uzak geliyor şimdi. Aslında biz ilkokuldayken, anne babalarınız ortaokuldayken böyle bir teknoloji yoktu. Elimizin altında hiçbirimizin cep telefonu yoktu. Şimdi bazen ben de düşünüyorum geriye döndüğümde acaba arkadaşlarımla nasıl buluşuyormuşum, annemle babamla okuldayken nasıl haberleşiyormuşum diye. Çok uzakmış gibi geliyor. Hiç öyle şeyler yaşamamışız gibi geliyor ama gerçekten şu anda birbirimizle iletişim kurmak, birbirimizden haber almak elektrikle ve gelişen teknolojiyle çok çok daha kolay oldu. İşlerimizi daha kolay ve daha kısa zamanda yapmaya başladık. Resimlerden görüyoruz, çamaşır makinesi yok.
Ne yapacağız? Ya da ne yapıyorlardı eskiden? Uzun saatler ellerinde o çamaşırları yıkamak, temizlemek zorunda kalıyorlardı. Ya da bulaşık makinesine dönelim, yemeği yiyoruz, tak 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 hemen onları koyuyoruz, yıkanıyor. Yo, o olmasaydı elimizde saatlerce onları yıkamak zorunda, temizlemek zorunda kalacaktık. Dönelim televizyona. Dünyada olan hiçbir şeyden haberimiz olmayacaktı. İletişim kuramayacaktık, haber alamayacaktık ya da eğlenceli vakit geçirmemizi de sağlıyor değil mi? Bu da olmayacaktı. Her şey daha da zor olacaktı ya da daha fazla süreyle süre harcayıp sonuca ulaşabilecektik çocuklar. Elektrik olmasa evet birçok sıkıntı yaşarız. Düşünün bakalım sizlerin aklına neler gelecek, ne sıkıntılar yaşarız? Bir sürü sorun geliyor değil mi aklımıza? Ödevi yapmak için kullanıyorduk. Bakın mesela şu anda elektrik ve teknoloji bugünlerde ne kadar çok işimize yarıyor değil mi? Bir virüs sebebiyle hiç evlere kapanacağımızı düşünmezken okullar böyle 1,5-2 ay kapalı kalacak, çocuklar okula gidemeyecek, hiç böyle bir şey aklımıza gelmeyecekken başımıza geldi ve şu anda hepimizin en çok ihtiyacı olan şey elektrik. Yani teknolojik aletler, internet. Bununla size ders anlatabiliyorum. Bununla sizle iletişim kurabiliyorum. Siz okulda öğrenmeniz gereken şeyleri elektrik sayesinde evlerinizde öğrenebiliyorsunuz. Bu yüzden olmaması bizim için birçok sıkıntıya sebep olurdu. İşlerimizin çoğunu ya göremeyiz ya da görürken o işleri yaparken çok zorlanıp çok vakit harcamamız gerekebilir elektrik olmadığında. Evlerimizde kullandığımız elektrikli araç gereçleri düşünelim şimdi. Resimlerini de görüyorsunuz bakın. Ampul, ütü, saç kurutma makinesi, bilgisayar, tablet, cep telefonu, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, fırın, kombiler, elektrikli ısıtıcılar, buzdolabı, televizyon, bilgisayar. Bunların hepsi elektrik sayesinde çalışan ve günlük hayatımızı kolaylaştıran araç gereçlerdir.
Elektrik günümüzde aydınlanma, ısınma, soğutma, kurutma, yemek hazırlama, pişirme, yıkama, haberleşme, hareket etme gibi birçok alanda kullanılır. Biz elektrikli araçları kullandığımız şeye göre sınıflandırıyoruz. Amaca göre sınıflandırıyoruz çocuklar. Aydınlanma amacıyla kullandığımız elektrikli araçlar var. Bir şeyi ısıtma, soğutma amacıyla kullandığımız elektrikli araç gereçler var. Yemek hazırlama ve pişirme için kullandıklarımız var. Yıkama için, temizlik için kullandıklarımız var. Haberleşme amacıyla kullandığımız araçlar var. Ve bir hareket etme, bir şeyi bir yere götürme ya da biz kendimiz için bir yerden bir yere gitmek için yine elektrikli araç gereçleri kullanıyoruz. Şimdi bunları sınıflandıralım. Kullandığımız alana göre, kullanma amacımıza göre biraz önce de söyledim. Elektrikli araç gereçleri sınıflandırıyoruz. Şimdi bunların içinde aydınlatma araç gereçleri, aydınlatma amacıyla kullandığım araç gereçler neler? Ampuller, floresan lambalar ve sokak lambaları resimlerde de görüyorsunuz, örnek verilebilir. Biz bunları aydınlatma amacıyla kullanıyoruz. Aydınlatma amacıyla kullandığımız araç gereçler ampul, floresan lambalar, tabii çeşitli şekillerde olabilir bunlar ve sokak lambaları. Isınma amacıyla kullandığımız araç gereçler nelerdir? Kalorifer, elektrikli ısıtıcılar, elektrikli battaniyeler, yine ısınma amaçlı kullandığımız araç gereçler. Aydınlanmayı söyledik. Isınma amacıyla kullandıklarımız bunlar. Soğutma araç gereçleri. Evet, buzdolapları, derin dondurucular, klimalar, vantilatörler bizim soğutma amacıyla bir ortamı, bir eşyayı soğutma amacıyla kullandığımız araç ve gereçlerdir.
Haber alma ve iletişimle ilgili kullandığımız araç gereçler. Nelerdir? Haber aldığımız televizyonlar, radyolar, cep telefonları, bilgisayarlar bizim haber alma, iletişim kurma ile ilgili kullandığımız araç gereçlerdir. Yemek hazırlama ve pişirme amacıyla kullandığımız elektrikli araç gereçlere geldik şimdi. Fırın, tost makinesi, su ısıtıcıları, çay kahve makineleri, çırpıcılar, mikserler, mutfak robotları bizim evde kullandığımız yemek hazırlama ve pişirme araç gereçleri, günlük hayatımızı çok çok kolaylaştıran elektrikli araç ve gereçler. Evde kullandığımız, genel işlerle kullandığımız araç gereçleri bir de sınıflandıralım. Çamaşır, bulaşık makineleri, ütü, saç kurutma makinesi, elektrikli süpürgeler gibi eşyalar bizim evdeki işlerimizi kolaylaştırmak için kullandığımız elektrikli araç gereçler. Olmaması durumunda uzun saatleri o işlere harcayacağımız, bizim hayatımızı çok fazla kolaylaştıran eşyalar bunlar. Ve geldik değerlendirme çalışmalarına. Hemen bir tekrar edelim mi kısaca? Elektrikli araç gereçleri amaçlarına göre ayırdık sizinle beraber. Ne dedik? Aydınlanma araç gereçleri, aydınlanma amacıyla ısıtma, soğutma, yemek hazırlama, pişirme, başka ne diyebiliriz? Evde genel işlerle ilgili kullandığımız araç gereçler, haber alma, iletişim amacıyla kullandığımız araç gereçler, ulaşım aracı olarak kullandıklarımız arabalar değil mi? O farların yanması neyle oluyor? Elektrik sistemiyle oluyor. Ya da metrolar, hızlı trenler, yine teleferik, elektrikle çalışan araç gereçlerden, asansörler, yürüyen merdivenler. Daha benim burada anlattığım, verdiğim örneklere yüzlerce, binlerce örnek bulabiliriz çocuklar. Günlük hayatımızın her noktasında neredeyse elektriği kullanıyoruz ve bu sayede yapmamız gereken şeyleri çok daha kısa sürede, çok daha kolay bir şekilde yapıyoruz.
Bir şimdi değerlendirme çalışması yapalım bakalım işlediğimiz konuyla ilgili olarak. Aşağıdaki görselleri inceleyelim. Elektrikle çalışan araç gereçlerin altındaki kutucuğu boyayalım. Hadi bakalım bir çarpı işareti koyalım. İlk baştan başlayalım. Karıştırmadan, sırayı bozmadan bana söyleyin bakalım. Televizyonu işaretleyeyim mi? Bence de işaretleyeyim. Buzdolabı elektrikli mi? Evet. Makas? Yok canım. Peki makasın şuradaki burası neydi? Matematikten hatırladık mı? Açıydı. Evet, aferin size. Ampul, aydınlanma araç gereci. Evet, tencere değil. Geldik alt kısma. Fırın, elektrikli mi? Evet. Musluk? Hayır. Ütü? Evet, ev araç gereçlerinden. Su ısıtıcısı? Evet. Tornavida? Hayır, işaretlemedik. Evet, burada gördüğünüz televizyon, buzdolabı, ampul, fırın, ütü ve su ısıtıcısı bizim elektrikli kullandığımız araç ve gereçlerden. İkinci çalışmaya geldik. Burada da çocuklar kullanım amacına göre bu araç gereçleri sınıflandıracağız. Biraz önce de söylemiştim. Isınma, soğutma, haber alma, iletişim kurma, aydınlatma ya da yemek pişirme, hazırlama ile ilgili biz elektrik araç gereçleri kullanıyoruz. Şimdi bunları amaçlarına göre eşleştirelim. Buzdolabını ne amacıyla kullanıyorum? Soğutma. Vantilatör. Sınıfta da kullanıyoruz değil mi? Şöyle karşısına geçip. Keşke okulumuz açılsa da yine kullansak serinleme amaçlı. Radyo. Evet, haber alma. Ampul. Aydınlatma. Cep telefonu. Haber alma. Kalorifer. Isınma. Fırın. Yemek pişirme. Aferin size. Elektrikli soba. Isınma. Gece lambası. Aydınlatma. Tost makinesi. Evet, yemek pişirme ve hazırlama. Kullanım amaçlarına göre buradaki elektrikli araç gereçleri sınıflandırdık çocuklar.
Evet, bir sonraki değerlendirme çalışmamız ise doğru yanlış. Cümleleri okuyalım. Doğru mu yanlış mı belirleyelim. Elektrikli ısıtıcı aydınlatma amacıyla kullanılan bir araçtır. Elektrikli ısıtıcıyı ne amacıyla kullanıyordum? Isınma. Demek ki bu yanlış. İkinci cümle, su ısıtıcısı, mikser, meyve sıkacı mutfaktaki elektrikle çalışan araçlardır. Evet, doğru. 3. Bulaşık makinesi elbiselerimizi yıkama amacıyla kullanılır. <laughs> Yanlış. Evet, bunun için neyi kullanıyorum? Çamaşır makinesini. 4. Bilgisayar, cep telefonu, televizyon gibi araçlar bilgi edinmek amacıyla da kullanılabilir. Evet, doğru. Saç kurutma makinesi saçlarımızı kesme amacıyla kullanılır. Öyle mi? Yanlış değil mi? Kurutuyoruz saç kurutma makinesiyle. Adı üstünde zaten. Evet, doğru yanlış etkinliğimizi de bitirdik. Ve son olarak elektrikli araçları görevleriyle eşleştireceğiz bakalım. Aşağıdaki elektrikli araç gereçler bize sağladığı kolaylıkları anlatmış olsa hangi ifadeleri söylerler? Eşleştirir misin diyor. Hadi eşleştirelim. Çamaşır makinesi bize ne der çocuklar? Evet, kirlenen elbisenizi yıkarım der konuşuyor olsa. Ütü, kırışık elbiselerini düzleştiririm. Çok güzel. Elektrikli süpürge, tozlu halıları temizlerim. Fırın, evet, yemeklerinizi pişiririm. Saç kurutma makinesi, aynen öyle. Islak olan saçlarınızı kuruturum. Evet, bence konu tam olarak anlaşıldı. Siz ne düşünüyorsunuz? Evet, bence tam olarak hepiniz anladınız bu konuyu. Zaten günlük hayatta hep karşınıza çıkan eşyalar bir kısmı da rahatlıkla kullanabildiğiniz eşyalardı. Sizleri tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum beni dikkatlice dinlediğiniz için. Yeni bir derste görüşmek dileğiyle. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.